Günaydın değerli öğretmenlerim. Kısa kısa videomuzun bugünkü bölümünde İç Anadolu bölgesindeki volkanik dağları inceleyeceğiz. Öncelikle volkanik dağlar nelerdir? Onlara bir bakalım. Volkanik dağlar yer kabuğunun derinliklerinden gelen magmanın yeryüzüne çıkarak soğuyup katılaşması sonucu oluşan dağlardır. Bu süreçte lav, kül ve gaz patlamalarıyla birlikte katmanlar halinde birikim gerçekleşir ve zamanla volkanik koniler meydana gelir. Türkiye'deki volkanik dağlar nelerdir efendim? Türkiye'deki volkanik dağların en yoğun bulunduğu bölgelerden biri de İç Anadolu bölgesidir. Bölgenin jeolojik yapısı geçmişteki volkanik faaliyetlerin izlerini açıkça taşır. İç Anadolu'daki başlıca volkanik dağlar nelerdir? Erciyes Dağı, Hasan Dağı, Melendiz Dağı, Karadağ ve Karacadağ'dır. Bunları batıdan doğu, doğu, doğudan batıya doğru sıralarsak Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı, Karadağ, Kar-, Karacadağ ve Karadağ'dır. Pardon, özür diliyorum. Şimdi hatırlamak için, kolayca hatırlamak için şöyle bir şey uydurdum, e, aklımızda kalsın diye. Erciyesli Çoban Hasan'ın koyunları Karacadağ'da melemekten karardı. Sonuç olarak bu dağlar çevredeki platoların oluşumunda ve toprakların verimliliğinde önemli, önemli rol oynamış, bölgenin doğal ve kültürel yapısına da büyük katkı sağlamıştır. Bu sabah nedense biraz dilim takıldı, kusura bakmayın, özür diliyorum. Bir sonraki videoda inşallah bunu çözeceğiz. Yine takıldı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, bu bölüm bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.